Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Doktor Fahrettin Koca başkanlığında ülkemizde aşı çalışmaları hızla devam ederken diğer ülkelerden maalesef aşıyla alakalı bizim kullandığımız Pfizer-BioNTech aşısıyla alakalı kötü haberler gelmeye devam etmekte. Belçika'da A B D'li ilaç şirketi Pfizer ile Alman şirketi BioNTech'in koronavirüs aşısından uygulanan bir kişinin bir hafta içerisinde hayatını kaybettiği duyuruldu. Akabinde ise Norveç'te aşı uygulanmasından sonra yirmi üç kişinin yaşamını yitirdiği açıklandı. Avrupa'dan peş peşe bu haftada ölüm haberleri gelmeye devam etmekte ve konuyla alakalı da soruşturma başlatıldığı dile getirildi yapılan açıklamalarda. Dünya genelinde koronavirüsle mücadele kapsamında aşılama kampanyaları birçok ülkede devam ederken Norveç İlaç Ajansı tarafından yapılan açıklamada BioNTech'in geliştirdiği aşıyı yaptıran yirmi üç kişinin hayatını kaybettiği, soruşturmanın başlatıldığı ve sürdüğü dile getirildi. Norveç İlaç Ajansı Başhekimi Sigurd Hartemo, ateş ve mide bulantısı da dahil olmak üzere yaygın tepkilerin bazı hastalarda ölümcül bir durum yarattığını belirterekten Hartemo hayatını kaybeden on üç kişiyle maalesef bu tür durumların özellikle yüksek ateşin fazla görüldüğü dile getirildi. Norveç'te de geçen hafta yaşanan, uygulanan aşıda iki kişinin korona aşısı olduktan sonra vefat ettiği dile getirilmişti. Bu seferki yapılan açıklamada yirmi üç kişinin daha hayatını kaybettiği, aşı olduktan sonra hayatını kaybettiği dile getirildi. Norveç İlaç Ajansı Tıbbi Direktörü Steinar Madsen ise yaşanan ölümlerle ilişkin korkulacak, endişe duyulacak bir şey yok dedi. Durum araştırılmakta. Bu aşı uygulanan zayıf hastalar için bir risk taşımakta. Ancak bu küçük bir istisna oldu. Ateş olayı her hastada yüksek görülmemekte. Bunu aşı uygulayan kişinin hastalığına veyahut da daha önce geçirmiş olduğu ameliyat gibi durumlara dikkate alınmalıdır. Aşı, aşıyı yapan hemşirenin veya doktorun kimse aşı uygulanacak kişinin hastalığını bilmelidir. Aşı ona göre uygulanmalıdır açıklamasında gerçekleştirdi Norveç İlaç Ajansı Tıbbi Direktörü tarafından yapılan açıklamalarda. Yorumlar sizin. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Çok şükür ki bizim ülkemizde aşıyla alakalı kötü haberler gelmemekte. İnşallah da gelmez diye ummaktayız. Şimdilik hoşça kalın.